Şevval, en çok istediğin kategoriyi körlemesine sıralamanı isteyeceğim. Turistik bölgeleri soruyorum Türkiye'deki.
Başlayalım.
Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Kemer, Belek.
Altı olabilir. Ee, beş.
Tatmin değilsin şu ana kadar gelenlerden.
Yok. Ya Antalya yedi olur, yedi olur.
Olimpos. Evet. Fethiye.
dört.
Devam ediyorum. Alaçatı.
bire istediğim var. üç.
Kalkan.
Of, sekiz.
<laughs> Foça.
on.
Şimdi İzmirliler linç edecek belki de seni. Devam edelim. Marmaris.
Marmaris'i severim. iki.
Çeşme.
Ya istediğimi sorarsan?
Bilmiyorum.
<laughs> Eyvahlar olsun.
Bilemiyorum. İşin güzel yanı da o tarafta.
Of, tamam dokuza koyacağım Çeşme'yi.
dokuz Çeşme. Bodrum.
Evet ya, bu işte bu bir. Yaşasın. Bir. Evet. Bodrum Türkbükü özellikle bir.
Gözüm Bodrum diye bağırıyor diyor.
Evet. En sevdiğim yer.
Nasıl bir sıralama oldu?
Ben çok memnunum. Özellikle Bodrum Marmaris'im. Marmaris ikiye koymuştum.
Evet.
O bir iki benim için kesinlikle çok iyi oldu.
Evet.